Gündelik hayatımda bisikletle ben işe gidip geliyorum. Yani gündelik hayatımın büyük kısmını bisikletle geçiriyorum. İşe gelip giderken büyük avantajları var. Bunu mesela süre olarak işe geliş sürem bayağı bir kısalıyor. Servisim var aslında işe gidip gelirken. Kapımın önünden alıp iş yerimin önüne kadar bırakıyor. Şubemin önüne kadar. 40 dakika kadar sürüyor ama ben bisikletle o 40 dakika zamanı 20 dakikası düşürmüş oluyorum. Bisikletle her yere gittiğim için toplu taşımayı çok az kullanıyorum. Bugün Sancaktepe'den Bakırköy'e gittim bisikletimle. Oradan Üsküdar'a geldim. Üsküdar'dan metroya bindim. Metrodan indim. Tekrar sahil şeridinden Bakırköy'e özel bir hastaneye sağlık raporu almaya gittim. Dönüşte aynı şekilde buraya Üsküdar'a tekrar bisikletle geldim. Ulaşabildiğim her yere bisikletle ulaşmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Herkese de tavsiye ediyorum. Kesinlikle bisiklet kullanmaya başladıkça sadece sporun değil, hayatımızın direkt bir parçası olduğunu görüyoruz. Ya en büyük sorunumuz trafikte yaşıyoruz. Çünkü İstanbul'da bisiklet yolları maalesef sadece şehir kısmı, sahil kısımlarında var. Onun harici bisiklet yolları çok kısıtlı. Bu nedenle yollardan gitmek zorundayız. Yollarda da maalesef araç sürücüleri, yani motorlu araç sürücüleri bizi taşıt olarak görmüyorlar. Hala maalesef görmüyorlar. Bu nedenle bizim yoldan değil kaldırımdan gitmemizi söylüyorlar ve öyle zannediyorlar. Aslında öyle değil. Trafik kanunlarına göre bisiklet yolunun olmadığı yollarda yolun sağ şeridinden gidebilir. Bunlar ona belirtsek de onlar bunu kabullenmek pek istemiyor. Yolu bize paylaşmak istemiyorlar. Yolda bizi çok sıkıştıran oluyor. Özellikle toplu taşıma araçları, büyük otobüsler, kamyonlar bizi çok sıkıştırıyor ve çok kaza atlatıyoruz bunlarla alakalı. Sinyal vermeden sokağa girmeye çalışanlar. Özellikle mesela bugün sizle röportaj yapmaya gelirken bir tane minibüs sağa doğru sinyal vermeden girince bana yandan çarptı ve çarpma etkisiyle yere düştüm. Allah'tan ciddi bir sorunum olmadı ama tabii daha büyük bir sorun, bir tarafımın kırılması ya da bisikletimin daha büyük bir zarar görmesine sebep olabilirdi.